Merhaba arkadaşlar ve biz bugün böyle bir sürpriz büyük kutu açacağız. Mini sürpriz kutu ve iki tane yumurta. Bir tane sakız açacağız. Ben şu yumurtadan başlamak çok istiyorum. Çünkü içinde böyle hafif bir şey var. Pembe böyle yumurtası. Ve içinden bakalım ne çıkacak. Bu bir fincan ve tabağı ve yapıştırma. Böyle bir şu yumurtadan, pembe yumurtadan böyle Barbie eşyaları çıkmış. Yapıştırması da şöyle. Görüyor musunuz? Böyle bir güzel şeyler çıkmış. Geri koyayım. Ve şimdi de şunu alayım. O çok ağırmış. Acaba içinde ne çıkacak? Böyle ilk önce çıkartmaları çıkartayım. 3 tane yapıştırma. 1 Sugar, 2 Spice, 3 Neon Cute. Hepsini çıkartayım böyle. Boş kutu. Evet, boş. Kenara koyalım. Tada, iki tane kart. Sıpıfon BB in the Woods. 52 numaralı. Böyle güzel elbiseli. Ayakkabıları da böyle. Çorapları beyaz. Böyle Barbie in the Woods. Güzel. İki tane de böyle tokası varmış. Sıpıfon böyle denize gidiyormuş. Burası çok güzel bir saçları var ve gözlüklü tabi. Çünkü güneş var. Ve 39 numaralı. Böyle iki tane kart çıkmış. Pranksta yapıştırması. Bir tane sakız. Şuraya kenara koyayım. Şimdi ise şu yumurtayı açmak istiyorum. Bu daha ağır. Bu hafif. Ama bu ağır. Hem de böyle kumbara yapabiliyormuşsun. İçinden bir paket gözüküyormuş. Aa, bu bir düdük.
Çalışmıyormuş. Ama yeniden böyle mavi düdük. Şunun rengine. Ve bu paketin içinde silgi varmış. Paten silgisi. Bu da ise pembe. Açalım mı açmayalım mı? Böyle güzel bir silgi çıkmış. Onu kullanacağım. Üç renkli turuncu, pembe ve gri. Ve son bu büyük kutuyu açacağız. İçi de çok şeyler varmış. Hemen böyle dökeyim. Ama kutuyu da göstereyim. Böyle Kitty Queen, onun kedisi Glitteron ve Cosmic Queen sürpriz kutu, arkasında da böyle İngilizce yazıyor. İki tane sakız, hemen dört oldu. Böyle bir heykel çıkartayım. Böyle bir tane heykelcik çıkmış. Roller Skipper. Böyle saçları güzel, kıvırcıklı, mavi gözlü, mavi patenleri, tişörtü de böyle pembe. Başka ne varmış? Aa, yapıştırma. Birincisinin gibi ama farklı. Bakalım kimler varmış. Lux, Fanime, Bibi Boop. Hepsi de çok güzel. Bol bebek yapıştırmaları. Şimdi iki tane, ay işte ikincisi. Aa, Majorette ve Sugar 72 ve 51. Ve iki tane daha. Çeviriyorum. Prikaluş ve Diva. Bakalım ne kaldı. Böyle dört tane sakız. Şundan başlamak istiyorum. Açık gözüküyor ama hiç ona dokunmadım. Bence biliyorum kim içinde. Aa, bu bir Sleepy Bonus. Böyle güzel bir kız. Ve sakızı. Vanilya kokulu sakız. Ve çilekli.
Evet. Başkasına geçeyim. Nereden açılıyor? Kamera düşüyor. Ve içinden Kyunbi çıktı. Böyle Kyunbi ile Sleepy Bonus. Ve bu post. Şunun içinden de post çıktı. Çok zorlanıyorum. Evet. Böyle post. Post yani post. Ve son. İçinden ne çıkacak? Kahraman çıksın kahraman. Ya bonbon çıksa da iyi. Ve bu Sugar Kyun. Evet, bu Sugar Kyun. Bütün LOL'ların adlarını biliyorum bile. Yani. Hepsini değil de böyle adlarını biliyorum ben. Böyle 4 tane sakızları kenara. Çöpü çöp kutusuna. Evet arkadaşlar, bugün benim kanalımda bir büyük kutunun içinden ve küçük kutunun içinden bunlar çıkmış. 2 tane yumurtadan şunlar çıkmış. Ve sadece bu kanalda ilginç şeyler görebilirsiniz ve abone olmayı unutmayın. Ve 4 tane yapıştırma. Biz bugün açtık ve öbür videolarda görüşürüz.